Nefis Lezzetli Tarifler kanalından öpücük kurabiyeler. Evet, bugün öpücük kurabiye hazırlayacağız hep birlikte. Bunun için malzemelerimiz bir adet yumurta, yüz gram margarin, bir çay bardağına yakın sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı pudra şekeri, bir yemek kaşığı nişasta. Hepsini birlikte iyice karıştıralım. Üzerine ununu ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya var. Un ölçümüz yok. Un ölçümüz elimize yapışmaz bir hamur olana kadar devam edecek. Evet, kurabiye hamurunu hazırladık. İki parçaya bölüyoruz kurabiye hamurunu. Bir parçasına iki yemek kaşığı kakao ilave edip kakaolu olarak hazırlıyoruz.
Evet, kakaolu hamurumuzu da hazırladık. Şimdi yağlanmış bir fırın tepsisine tırtıl kurabiye aparatı ile sıkarak kurabiyelerimizi hazırlıyoruz. Halka biçiminde sıkacağız. Ortası delik olacak. Bu şekilde tüm hamuru hazırlıyoruz. Evet, öpücük kurabiyeleri hazırladık. İki fırın tepsisi çıktı benim hamurumdan. Şimdi yüz yetmiş derece kızdırılmış fırında on beş dakika pişireceğiz. Kızartmayacağız üzerini. on beş dakika durduğu zaman fırından alacağız. Evet, fırından aldık kurabiyelerimizi. Şimdi üzerlerine, orta yerlerine kakaolu kremadan dolduruyorum. Hazır krema kullanıyorum. Sıkma poşetiyle ortalarını dolduruyorum. Evet, kremalarını doldurdum. Şimdi üzerlerine çikolata toplarından koyuyorum. Muhteşem bir kurabiye oldu. Umarım sizler için hazırlamış olduğum öpücük kurabiye tarifimi beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.